Merhaba arkadaşlar, merhaba FreeCAD severler. Bu dersimizde FreeCAD'de seçilen bir nesnenin görüntü özelliklerini değiştirmeyi öğreneceğiz. Hemen parça tasarımı tezgahına, yani Part Design tezgahına geçiş yapalım. Yeni bir çalışma oluşturalım. Evet, burada oldukça basit bir dikdörtgen oluşturacağım ve herhangi bir kısıtlama yapmayacağım. Evet, merkezden dikdörtgen aracını seçelim. Şöyle merkezden başlasın. Evet, tamamlayalım, kapatalım. Şu anda bu nesneye bir kalınlık verelim. Örneğin yirmi milimetre kalınlık yeterli olacaktır. Enter'a basalım ve onaylayalım. Sonrasında model sekmesine gelelim. Pad'i seçelim. Bunun üzerine sağ tıklayalım ve görünüm ayarlarına geçiş yapalım. Aynı zamanda görünüm ayarlarını açmak için e, Kontrol D kısa yolunu kullanıyoruz. İsterseniz bu kısa yolu da kullanalım. Kısa yolu kullanarak görüntü özelliklerini açmış olduk. E, öncelikle görüntüleme kipini bir inceleyelim. Belge penceresi Flat Lines. Kenarlarda dikkat ederseniz nesnenin kenarlarında düz çizgiler var. İsterseniz bu düz çizgileri kaldırabilirsiniz. Nesnenin herhangi bir yerini seçmeniz yeterli olacaktır. Ayarlara tekrardan ulaşabiliyoruz. Örneğin Shaded var, dikkat ederseniz gölgelendirilmiş. Bu şekilde nesne yüzeyinde herhangi bir nokta, kenar göremiyoruz. Evet, başka türlü ne varmış? Wireframe var, çerçeve modu var. Nesneyi bu şekilde kullanabilirsiniz. E, yalnız nesneyi bu şekilde kullanırken yüzey seçimi yapamazsınız. Sadece kenarları seçebilirsiniz. E, belki noktalar seçilebilir ancak burada noktalar küçük olduğu için seçimleri zor olabilir. E, gerçi noktaları ve kenarları da büyütebiliyoruz. Daha iyi bir seçim yapabilmek için. Birazdan bunu da e, sizlerle paylaşacağım nasıl yapıldığını. E, ayrıca points var, noktalar var. Dikkat ederseniz sadece noktalar olarak e, gösteriyor. Burada oldukça küçük olduğu için çok belirgin değil. Tekrardan flat lines'a alabiliriz. E, sonrasında malzeme, yani materyal ayarları var. E, varsayılan ayarda bu şekilde e, gri görüldüğü üzere e, alüminyum var. Dikkat ederseniz böyle bir görünüme sahip. E, pirinç var, bronz var, ayrıca bakır var. Dikkat ederseniz çok farklı materyaller ekleyebiliyoruz. Krom var, zümrüt var. Sizler buradaki diğer malzemeleri, daha doğrusu materyalleri deneyebilirsiniz. Örneğin parlak plastik var. Gerçi çok belirgin değil, sadece seçili alanlarda belirgin oluyor. Şöyle bir bakalım. Metalleşmiş var mesela.
Belli alanlarda ışığın açısına göre yüzeyin parladığını görmekteyiz. E, tekrardan varsayılanı alalım. İsterseniz e, özelleştirebilirsiniz. Burada malzemeyi, mesela ortam rengi, buradan çok daha farklı bir renk seçebilirsiniz. Dikkat ederseniz yüzeye vuran e, renk değiştiriliyor. Şöyle kapat diyelim. Pembe bir şekilde görüntüleniyor. E, rengi değiştirdiğimiz zaman hemen sonucu zaten görmekteyiz. Yayılan ışık gri, daha koyu bir şekilde yayılan ışığı verebilirsiniz. İsterseniz renk tonunu da değiştirebilirsiniz. Evet. Ayrıca yayılan renk ayarı var. Biraz açalım. Ve ayrıca yayılan ışık rengi var. Birçok şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Ayrıca parlaklık yüzdesi var, dikkat ederseniz. Parlaklık yüzdesini de artırabilirsiniz. Evet, tüm işlemleri geri aldım. E, devam edelim seçenekleri incelemeye. Şekil rengi var. E, varsayılan da zaten gri'de. E, buradan istediğiniz rengi belirleyebilirsiniz. Ayrıca çizgi rengi var. Siyahta örneğin mavi bir renk belirleyebilirsiniz. Biraz daha koyu bir hale getirelim. Dikkat ederseniz çizgi rengi de değiştirilmiş oldu. Point color var. Yani nokta rengi, nokta renklerini de pekala değiştirebilirsiniz. İsterseniz burada ekran ayarlarında nokta boyutunu değiştirebilirsiniz. Kimi zaman nesnenin yüzeyindeki noktaları seçmek zor olabiliyor. Hatta benim daha önceki videolarımdan birinde buradaki noktaları seçmenin ne kadar zor olduğundan bahsetmiştim. E, halbuki buradaki ayarları keşfedememişim. Şu anda bu ayarları keşfettim ve sizlerle paylaşıyorum. İsterseniz buradaki noktaları büyütebilirsiniz. Bakın şu anda on değerini girdik. E, ayrıca noktanın rengini de değiştirebilirsiniz. Çok daha belirgin bir hale getirebilirsiniz. Çizgi rengini de isterseniz biraz genişletebilirsiniz. Örneğin dörtte kalabilir. Çizgi rengini de değiştirebilirsiniz. Örneğin şöyle kırmızıya yakın bir renk belirleyebiliriz ya da kırmızı renk belirleyebiliriz. Şu anda seçim çok daha kolay olacaktır. Bakın burada kontrole basılı bir şekilde noktaları daha kolay bir şekilde seçebiliyoruz. Ve kenarları da yine aynı şekilde kolayca seçebiliyoruz. Kenarlar nispeten daha kolay seçilebiliyor. Çizgi genişliğini çok fazla artırmaya gerek yok. ikide kalabilir. Evet, önemli olan noktalar. Noktalar kimi zaman e, kolayca seçilemiyor. Bu yöntemle Kolayca seçebilirsiniz. İsterseniz nesneyi şeffaflaştırabilirsiniz. Şeffaflık ayarını yüze getirdiğimiz zaman nesne tamamen şeffaf olacaktır. Bunun bir avantajı var. E bu şekildeyken nesne yüzeylerini kolaylıkla seçebiliyoruz. Penceremizi bir kapatalım. Yüzeyi seçelim. Bunun yüzeyinde eskiz oluşturabiliriz ve düzenlemeyi çok daha e, pratik bir şekilde yapabiliriz. E, bu şekilde kesit aracını kullanmamıza da gerek kalmayabilir. E, örneğin dış kenarlar belirleyelim. E, yanlış seçtim. Şuradan dış kenar aracını, kenarları kolaylıkla belirleyebiliyoruz. Dikkat ederseniz tamamen görülebilir bir halde. Sonrasında bunun e, yüzeylerinde de nesneler oluşturabilirsiniz. Evet, işlemi bir geriye alalım. Tekrardan pencereyi kapatalım ve buradaki sketch'i de silebiliriz. Görünüm ayarlarına geri dönelim ve tekrardan şeffaflığı isterseniz kapatabilirsiniz. Evet, burada isterseniz şeklin rengini şöyle bir değiştirelim. Shaded'ı alalım, gölgelendirilmiş olana. Evet, sonucumuz bu şekilde. Wireframe e, yineleyeyim, sadece kenarlar ve noktalar seçilebiliyor. Points'te de noktalar görüntülenebiliyor. E, noktaları büyüttüğümüz için şu anda dikkat ederseniz noktalar çok daha belirgin bir şekilde görüntüleniyor. Eğer sadece noktaları seçmek isterseniz, ki bazı projelerde buna ihtiyaç duyabilirsiniz, e, bu moda alabilirsiniz. Bakın dikkat ederseniz kolaylıkla noktaları seçebiliyoruz. Tabii ki tüm bu ayarlar sadece seçilmiş olan nesne ile ilgilidir. Örneğin penceremizi kapatalım. Burada yeni bir çalışma oluşturalım. E, bu çalışmamızın içerisine bir gövde gönderelim ve yeni bir sketch oluşturalım tekrardan. Evet. Yine bir tane basit bir şekil oluşturup kapatalım. Kalınlık verelim. Dikkat ederseniz bu projemizde görüntü özellikleri varsayılan değer olarak kullanılmıyor. Her zaman görünüm ayarlarından belli başlı değişiklikleri yapmamız gerekiyor. Evet, diğer projemize gelelim. Diğer projemizdeki nesneyi seçtiğimiz zaman dikkat ederseniz buradaki nesnemiz değiştirilmiş özellikleriyle görüntülenmekte. Peki sadece noktalardan oluşan bir nesneyi düzenlersek nasıl olur? Bir bakalım. Sketch'e giriş yapalım. Bu iç kısma e, yeniden bir tane şöyle bir dikdörtgen ekleyelim. Merkezden oluşan. Kapat diyelim. Evet. Şu anda dikkat ederseniz yine içeride oluşturduğumuz dikdörtgen noktalar halinde görüntülenmekte.
Burada görünüm ayarlarından tekrardan değişiklik yaparsak, örneğin wireframe'i alırsak aradaki farkı görelim. Shaded, tabi içeride de dikkat ederseniz bir boşluk oluşmuş ve ayrıca flatlines'ı görmekteyiz. Elbette ki görüntü özelliklerini sadece Part Design tezgahında oluşturduğumuz nesnelerde değiştirmeyiz. Şu projeleri bir kapatalım isterseniz. Burayı da kapatabiliriz. Part bölümüne geçiş yapalım ve yeni bir çalışma oluşturalım. Burada örneğin bir küp oluşturalım. Yine bu küpün de görünüm özelliklerini değiştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde nokta boyutunu ve renklerini de değiştirebilmeniz mümkündür. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum bu ders sizlere faydalı olur. Sonraki FreeCAD derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.